After the food, I'm fucking feeling so good. Ready guys? Let's go. Bu ne oğlum amına koyayım? İçinde bak civcivin kafası var. Bak bak, görüyor musunuz abi? Kültürel Filipin danslarına tanıklık ediyoruz. Dikkat et, slowly slowly slowly, big cut. Yeah, yeah, yeah. Go fast. I know bro, I don't wanna die, you know. Evet arkadaşlar, hepinize günaydınlar. Bohol Adası'nın şu an ikinci günündeyiz. Turumuzu ayarladık. Şu arabalarla geziyoruz. Çok tropikal bir yere geldik böyle. Şimdi bu tura çıktık. Bu tura gelmemin en büyük sebeplerinden bir tanesi çikolata dağları var. Böyle çikolata şeklinde dağları var. O dağları şimdi gidip göreceğiz. Geldik şimdi ilk çikolata dağlarının birinci bölümüne. Şu karşıda gördüğünüz dağcıklara çikolata dağları diyorlar. Böyle A T V'leri kiraladık. Beraber geldik buraya gezmeye. Şu karşıda bir, iki, üç, dört, beş. Bunun gibi iki bin tane değişik dağlar var. iki bin tane Chocolate Mountain diyorlar. Evet dostlar, şu an Chocolate Mountain dedikleri yere geldik. Görüyorsunuz. Harika, Chocolate Mountain. Bu birinci kısmı. Şimdi şu yukarıya çıkacağız. Ready guys? Let's go. That's my Canadian friends. <laughs> Ondan sonra bitiriyoruz. It's okay. I can carry for you. I can even lift you up there. I'm joking. <laughs> Baksana şuna. Adam koşuyor. Bunlar hepsi sporcu. Olsun. Ninja is first going. Var ya, kızlar bizi geçti, rezil olduk. The girls pass us bro. This is no good. Şuraya bak abi. Oh, nefes nefese kaldım. Oh my God. Şimdi botumuzun yanına geldik. Şöyle bir botta yemeğimizi yerken böyle güzelim nehirde. Bu da bizim turumuzun bir parçası. İçeriye doğru gidiyoruz şu an. Hava o kadar sıcak ki, o kadar sıcak ki. Aman Allah'ım.
Resmen bu memleket yanıyor. Çok sıcak dışarısı, içerisi de şu an biraz serinlik geldi. Şöyle sırayla bekliyoruz. Biletler satılıyor burada. İçerisi gayet serin. Filipinli, Çinli. Genelde bu insanlarla dolu burası. Şurada böyle bir ekip bekliyor. Bunlar bence bizi bota götürecekler. Bizim ekipten arkadaşlar. My, my family. Evet arkadaşlar. Çok güzel şarkı söylüyor. İnanılmaz bir sesi var adamın. Harika, keyif verici, huzur verici. Tekne turumuzdan yemeğimizi yedik. Bol bol yedim.
The newlywed, the new, the newlywed over here.
Because I had, I had a breakfast.
You can have like another round after.
No, I had, I had a two plate, man. That was, uh, that was like nice. I loved it. Evet, tekne turumuzdan yemeğimizi yedik. Tatlılarımızı yedik. Şöyle bir romantik yemyeşil nehirde gidiyoruz şu an böyle. Her yer ama her yer. İnan ki o kadar güzel ki. Ve Filipin insanları ya hepsi şarkı söylüyor ya. Bir şarkı çaldığı zaman hepsi hemen o şarkıyı söylüyor. Yani onlarda şarkı söyleme geleneği inanılmaz yüksek. Kendileri de kabul ediyor zaten. Bugün çok güzel bir gün oldu, onu diyebilirim arkadaşlar. İyi ki de geldim. Çikolata dağlarını gördüm. En önemlisi oydu. Ondan sonra birkaç tane yere gittik. Ama şu yemek kısmı tam günün böyle çikolata dağlarından sonraki rozetli hali diyebilirim yani. Evet, tekne turumuzdan durduk. Şu an kültürel Filipin danslarına tanıklık ediyoruz ve eğleniyoruz. Herkes buranın lokal insanları. Hello. Wow, bravo, bravo. Bunların kültürel dansları. Çok iyi. Amca çal çal. Şuraya baksana abi.
Continue singing, man. You sing very good. I wanna hear, like, sing more. Come on, sing.
No.
<clears throat> Why the Filipino love singing too much?
Oh, uh, ano,
<clears throat> I want a good answer for this, okay? <laughs> Yeah?
We love singing, sir.
Yes, I never seen any country.
Yeah, we love singing.
Yes, everywhere.
Like karaoke, like that.
Yeah, I know. Everywhere I go, when songs come out, every Filipino sing.
Yeah. Yes.
Can you sing?
No, sir. I'm sorry. Um, my voice is not good.
Not today.
<laughs> Not in good condition.
Not today. <laughs> Okay.
<laughs> Not in good condition. <laughs>
He's hiding. He was singing earlier.
Yeah, that's one, sir.
Don't hide. Come here. What is his name?
That's Kuya Ray, sir. We call it Kuya Ray.
Korea Racer. Korea Racer. Come here.
Ka come here, come here.
Sing. Please, one sing. Little song.
<laughs>
Sing little song.
Kanta mo ko kag solo mga kikorit.
Yeah. Come on, little song. My people gonna love you. Come on.
He's a
Here I am, playing with those memories again.
Yeah.
Ah, tama na, yun na, sir.
Come on, man. Don't be shy. Evet arkadaşlar, bu Filipinler kadar şarkı söylemeyi seven hiç kimseyi tanımıyorum. Gerçekten her yerde şarkı söyledi. Ben geldim, onu yakından çekmeye başladığım zaman durdu. Ama şey diyeyim, bizim bu feribot biraz gecikmiş şu an. Burada da masaj yapıyorlar. Ben bir masaj yapmadan da gitmeyeyim diyeyim de şöyle bir bakayım. Sıra var mı? You have a, a space available? Çoğunlukla görme engelli hepsi bunların. Burada kendi ekmeklerindeler. Direkt bu terminalde masaj yapıyorlar. Ama hepsi görme engelli. Ben de dedim geleyim dedim. Sadece böyle ufaktan da bir okşasalar yapsınlar. En azından bir desteğimiz olur biliyor musunuz bu güzel insanlara? No problem sir. No problem. Baksana abi ya. Vallahi var ya, hem üzüldüm hem de sevindim. En azından yani gidip sokakta dilenmiyorlar ve burada böyle bir imkan sunmuşlar onlara. Bak yazıyor burada. Görme engellilerin dokunuşu diye bir yazı asmışlar oraya. Kesin belediyeye ait bir şey. Hepsi görme engelli ve burada masaj yapıyorlar abi. Hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum. İyi ki de benim şeyim e, geç kaldı. Feribotum. Ben şimdi burada bir masajımı yapayım. Bir de bunlara güzel bir bağış yapayım elimden geldiğince. Allah işlerini gücüne rast getirsin. From Bohol. How old are you, sir?
sixty.
sixty. Oh my God.
Oh my God.
You look good and strong. So you've been blind all your life or by accident?
By accident.
By accident. What kind of accident, sir?
During the construction,
This is long time ago?
almost forty years.
Oh. Evet abi. Abimiz de altmış bir yaşında. Tam kırk yıl, kırk yıl önce inşaatta bir kaza geçiriyor. O kaza sonucu tamamen görme engelli oluyor. Görmüyor. Ve o da bu ekipten, bütün bu ekipte. How many people working here, sir?
Six.
Six. altı kişi çalışıyor burada şu an.
Ve hepsi de masaj yapıyor. Hepsi de görme engelli. Evet dostlar, masajımızı olduk. Jerry amcayla tanıştık. O da bize bir hayat dersi verdi. Bir beş on dakikalık masajla. Ve masajı yaklaşık bir buçuk dolara yapıyorlar yarım saatini. Bir buçuk doların bence yani bir yarım doları ya da yarısı ona geçiyordur. altmış bir yaşında olmasına rağmen bir de görme engelli. Sabah sekizden başlıyor, akşam altıya kadar her gün on saat, haftanın altı günü çalışıyor. Yani hayat şartları gerçekten ne kadar zor olursa olsun pes etmediğiniz zaman bu dünyada demek ki her şey mümkün ve hayat devam ediyor. Hani şu adam şimdi evinde otursa, hiçbir şey yapmazsa resmen ölümü bekleyecek. Ama bir şekilde buraya geliyor servisle mervisle. Günde en az on on beş kişi masaj ediyor ve masaj etmek gerçekten çok zor bir şey. Yani masaj yapmak da çok zor bir şey. Her gün on saat bu işi yapıyorsa, eğer Jerry amca pes etmiyorsa siz arkadaşlar, dostlar, kardeşlerim sakın pes etmeyin. Çünkü hayat gerçekten çok güzel. Yani o bulunduğunuz alanda hayat ve neşe oluşturmaya çalışın. Çünkü mutluluk bir tercihtir. Sen o tercihi seçersen mutlu olabiliyorsun. Seçmesen olamıyorsun. O yüzden biz de bu Jerry amcanın dediği gibi asla pes etmeyelim.
This way. Come, come. Come.
Abi var ya, valizimizi alacağız. elli kişi bizi zorla bindiriyor. Ama bunların hepsi yolunda. Maybe I have coin, one second.
Yeah, thank you. Kung nga, orada.
Al.
Okay.
Bana finish. Hadi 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 hadi. Abi var ya, valizlerimizi aldık. Taksiciyi resmen rehin tuttular. Dört tane adam dedi ki biz de yardım edeceğiz. Bir kuruş da olsa versinler hesabı. My friend, what's your name?
Benedict name. Benedict me.
Benedict.
Yeah.
How old are you, man?
thirty-six.
thirty-six. Ah, you eating too much balut and that's why you look good, yeah?
Yeah, yeah, yeah.
<laughs> Evet, şu an Cebu'da indik. Bizim uçağımıza daha iki üç saat var. Oraya doğru gidiyoruz.
We go to I see Balut. Where is the Balut?
Balut, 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 balut.
Yeah.
Son dakikalarımızı yaşıyoruz Filipin'de. İnanılmaz şeylere tecrübe edindik. İnanılmaz. Hayatım boyunca unutmayacağım şeyler yaşadım. Özellikle o getto mahallesindeki insanlarla tanışmam. O yaşantıları görmem. Aman Allah'ım. Hayatım boyunca unutmayacağım. Dikkat et, slowly, slowly, slowly. Big car.
Yeah, yeah, yeah.
Go fast. Oğlum var ya, you Filipino drive like a crazy man.
Mm.
Yeah man, you drive like a crazy man.
<laughs> Always careful because I be I give you the I give the way because I it's no die because I me I have family me I have family, two kids.
Yeah, too many fucking car, man. I know bro, I don't wanna die, you know. <laughs> I don't wanna fucking die. You have family. I want to make family.
Mm. You single?
So yes, single.
Ah, good.
I want Filipino.
How old are you?
I am thirty-six.
thirty-six, same?
Yeah, yeah.
Mm, oh, same or age. Yeah, thirty-six.
Yeah baba. Let's go.
Evet arkadaşlar, şu an Cebu'dayız ve Filipinler'deki son dakikalarımız. Birazdan Manila'ya uçacağız. Balut, balut.
Street food, yes. Yeah, yeah.
Which one?
Balut, balut, balut.
eighteen days, eighteen.
Oh, eighteen, eighteen.
eighteen.
Uh, seventeen.
Yeah, twenty peso.
No, thirty peso.
thirty peso.
Yeah, Oh, you eat.
You eat, you eat. Go.
It's up to you.
Eat.
Oh, you eat.
Okay.
Go.
No problem.
Show me, show me.
It's up to you. Oh, you show. You show.
Abi buraya bakın abi.
Yeah, yeah, yeah.
İğrençlik gördüm de. Böyle bir iğrençlik var mı?
Yeah.
Ya slowly.
Okay.
Bak.
Buenos dias, señor.
Yavru yavru civciv var içinde.
That's delicacy.
Ya, ya, eighteen ya, ya.
Uh,
Yes, yes. Yeah, yeah, yeah. Bak abi bak. Bak abi bak.
Hey.
Bak abi. Yeah, very good. Go.
Okay, nice.
Go.
Pa, suyop.
Hoppa.
Nice.
Eat, eat, eat.
Sweet.
Only one, only one.
Sweet and sour.
Var ya.
Picturean kaniya.
With spicy.
Thanks, thanks, thanks.
eighteen, eighteen, nineteen.
Ah, eighteen.
eighteen you?
eighteen, no, you, you.
How about you?
You eat.
You eat?
No?
No, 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 no.
eighteen, eighteen ko no kay.
Ah, eighteen.
Gay ko eighteen.
Okay.
Eh, no, dako kayo pakyaw ano.
Airport ni.
Abi hastasılar bu adamlar.
Nabali mo ni kabli na ko no?
Wala, okay na. Okay na. Mm, na.
Strong.
Okay. Oh.
Aman Allah'ım.
Asin oh, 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 oh.
Abi iğrençlik var da bu kadar mı iğrenç olur?
Oh, spicy, oh, spicy.
Okay. Oh.
Bu ne oğlum amına koyayım. Aman Allah'ım.
Ang piso may ko na yun.
İçinde bak civcivin kafası var. Bak bak görüyor musunuz abi?
Oh?
Oy.
Oh, chicken.
Go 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 go. Good for you. Go.
Yo.
You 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 eat you eat.
Basta kay para ikadua ka kaon.
Al abi.
Ayaw, di na ako palabi ni.
Oh.
Ay, usa pa gani di pa ka.
Aman Allah'ım.
Oh, once more.
No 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 enough enough enough.
Ah, enough, enough.
I want nineteen nineteen. Do you have nineteen?
nineteen. Oh, okay, nineteen. Oh.
That's not nineteen. You just give it, madam. Madam, nineteen, eighteen, just give it.
Yeah.
Yo, eh. Lupa ko lupa. Mm. No more.
Bak civcivin kafasını görüyor musun abi?
There's a
Ano ang asin?
Eat, eat.
Piso, lagi, piso.
Very good for you.
Uh, yeah.
Oh. Oh.
Oh.
Hat here? Oh,
Yeah.
Pakita niya.
very good.
There's a street food in, in the Philippines.
Oh, eli ayağına.
Oh, nice.
Very good, very good.
Oh.
Good, good. At, eat.
Oh.
Yeah, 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 yeah. Oy.
Mabayar na yun tayo yun.
Wey!
Magana ba?
İnanılmaz. Hayatımda iğrençlik gördüm de bu kadar olamaz.
Where you come from? Where you come from?
From İstanbul.
Uh, Espanyol?
İstanbul, İstanbul, Türkiye.
Turkey, not not Spanish.
Türkiye, Türkiye. No, Türkiye, Türkiye.
Uh, Turkey.
Türkiye.
Nice.
Abi vallahi var ya. Yes, hey! Oğlum, too many people, one horse. Günah ya. Okay, günahtır ya. Come on man. Hey. Too many people man. Listen. Oğlum, what the fuck, you all young boy. Six boys, one horse. Come on man. Vallahi ya, altı tane abi, altı tane ayı binmiş atın sırtına. Bu ne ya? Günah değil mi abi atça ya? Yes my bro.